Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir uzun zaman sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz üzere bugün Brawl Stars, yani dün olmuştu. Çünkü saat şu anda gördüğünüz üzere akşamın saat 1'i, video çekiyorum bunu. Uzun zaman oldu. 3 hafta oldu. Bayağı uzun sürdü. Ondan dolayı özür dilerim. İşlerim vardı. Evet, hep öyle diyorum ama gerçekten işlerim vardı. Neyse işte. Ben de yapayım dedim. Neyse işte. Arkadaşlar yarın Brawl Talk var. Ve yani bugün, yani ne yarını? Bugün 23'ü. 16 saat sonra Brawl Talk var. Ben de heyecanla bekliyorum. Canlı yayın dersiniz, canlı yayın çekmeyeceğim, onu söyleyeyim. Ama bugünkü teorilerimi ve Brawl Stars'tan bazı paylaşımları sizlerle şey yapacağım, göstereceğim. Ve hiç vakit kaybetmeden hatta geçeyim ben. Gördüğünüz üzere burada ışıklar, kameralar ve Brawl Talk ve Brawl diye savaşçı var. Yani bu büyük ihtimal düşünüyorum ki bu sezon bence böyle bir ışıklandırmalı, yani ışıklandırmalı demeyeyim de şey gibi, hani film çekimleri olur ya, film stüdyoları olur ya, o tarzda bir şey olur diye düşünüyorum. Star Studio yazıyor zaten. Star Studio ne bileyim, acaba Star Park'ta geçer, geçmez bilmiyorum ama öyle düşünüyorum. Tahminim bu. Ve yine atılan Brawl Stars Türkiye hesabından bakıyorum şimdi arkadaşlar. Burada yazıyor ki arkadaşlar, seni çok seviyorum, en büyük hayranın diyor. Şurada yazıyor arkadaşlar, hemen mouse'un olduğu yer. Burada amazing, sen muhteşemsin diyor. Colette kalp içerisinde arkadaşlar. Büyük ihtimal yeni gelen kişimiz düşündüğüm kadar Stu üçlüsüne gelebilir. Yani Star Park çalışanlarına gelebilir arkadaşlar. Star Park üçlüsüne demiyorum. Üçlüsüne demiyorum. Star Park çalışanlarına diyorum. Gelebilir. Arkadaşlar büyük ihtimal düşünüyorum ki arkadaşlar, şurada bir tane gömlek tarzı bir şey var. Arkadaşlar o gömlek tarzı bence yeni karakterimiz Zin Üst olabilir. Burada şey var. Burada yeşilimsi bir şey var arkadaşlar. Şu olabilir mi? Saçı olabilir mi düşünüyorum. Şurada elleri olduğunu düşünürsek. Arkadaşlar ben düşünüyorum ki insan karakter ve kadın, yani kız karakter olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar. Kız karakteri olduğunu düşünüyorum. Ve VKBRL ile ilgili bir de her zaman gördüğüm üzere her zaman bunun altında soru işareti, bu da hemen VKBRL'yi atıyor. Hatta şurada da yazıyor. Arkadaşlar şurada VKBRL yazıyor. Büyük ihtimal VKBR ile ilgili yine ilginç bir olaylar olacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Emz'in şeyini görüyorsunuz. Saç spreyini görüyorsunuz. Burada yüzükler, aynalar falan, güller var. Arkadaşlar bunlar yine şey olabilir diye düşünüyorum. Yeni karakterimizin kostümleri veya yeni gelen kostümler olabilir diye düşünüyorum. Şurada gördüğünüz üzere siyah bir dudak ruju sürmüş öpmüş oraya sanki. Yeni karakterimizin olabilir olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar tabi teoridir tabi. Kime göre, neye göre? Şimdi o da var. Ben Emz'e yine bir kostüm geleceğini düşünüyorum. Colette'de de. Bu arada arkadaşlar burada bir ses duyuyorsunuz. O kuştan geliyordur. Onu söyleyeyim. Neyse işte. Arkadaşlar büyük ihtimal yeni kostümler çok büyük bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Benim açımdan. Benim açımdan zaten tüm güncellemeler benim için büyük güncellemedir arkadaşlar. Ha, en iyi güncelleme derseniz bana göre Star Park güncellemesi en büyük güncelleme. Ha bir de şey Brawloween, yani şey yani anlatabilir tatil kaçışı, yani bir de o çok iyiydi. Başka yok benim için. Neyse konumuza hemen dönersek arkadaşlar ben düşünüyorum ki şu yeni karakterimizin saçı olabilir. Bu da onun gömleği olabilir. Emze de yeni bir kostüm gelebilir diyorum. Burada parfümler, elmaslar var. İkinci tam bir de onların haricinde kupayı kim çaldı etkinliği vardı. Hatta şurada göstereyim. Atmışlardı.
Kupayı kim çaldı etkinliği vardı arkadaşlar. Böyle bir Jessie'mize yeni bir kostüm gelebilir diye düşünüyorum. 2021 Dünya Şampiyonası için arkadaşlar. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani benim teorim bunlar. Yani Emze ve Jessie'ye kostüm bekliyorum yani. Eğer Jessie'ye hatta taş sayı eğer gelirse kostümün taş sayısı tahminen arkadaşlar 140 elmas olabilir veya 700 ya 70 79 elmas olabilir arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir kostüm bence. Güzel bir değer hak ediyor bence. Bana kalırsa. Yani arkadaşlar burada umarım anlatabiliyorumdur. Yani ben yani böyle düşünüyorum. Sizin yorumlarınızı merak ederim. Ve şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hepinize buradan bay bay.